Merhabalar, ben Doktor Asuman Sevin, estetik, plastik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanıyım. Gençlik aşısı ile ilgili bir takım soruları cevaplayacağım şimdi sizlere.
Merhabalar hocam.
Merhaba, hoş geldiniz İpekçim.
Hoş bulduk tekrar. Biraz söz eder miyiz hocam? Öncelikle gençlik aşısı nedir?
Gençlik aşısı güneşle, yaşla ve yer çekimi etkisiyle yıpranmış olan derimizi biraz desteklemek, biraz yukarı kaldırmak, biraz tazelemek amacıyla yaptığımız yaşlanma karşıtı uygulamalardan bir tanesidir. Çok severek de uyguluyoruz.
Peki nasıl uygulanır hocam?
Yine klinik şartlarında uyguladığımız yaklaşık işte bir yarım saat ayırmayı gerektiren bir uygulama. Yüzümüzün her tarafına topikal anestezik bir madde sürdükten sonra bir 10 dakika sonra uygulamaya başlıyoruz. Belli noktalara genelde 2 santim aralıklarla bütün yüz derisine yapabiliyoruz. Göz çevresine yapabiliyoruz. Boyna ve eller üzerine uygulayabiliyoruz.
Gençlik aşısı ne zaman etki eder?
Gençlik aşısı yaklaşık 3 hafta sonra etki eder. Genelde biz gençlik aşısını 2 ya da 3 seans olarak planlıyoruz. İkisinin arasında da mutlaka 3 hafta ara veriyoruz.
Hocam peki gençlik aşısı belirli bir yaşta mı yapılmalı?
Şimdi biliyorsunuz belli bir yaştan sonra, yani genelde 30 yaşından sonra sahip olduğumuz kolajeni giderek kaybediyoruz her yıl. Dolayısıyla 30 yaşından sonra her zaman uygulanabilecek bir uygulama. Gençlerde genelde 2 seans, biraz daha yaş olarak büyük insanlarda 3 seans tercih ediyoruz biz. Etkisi nedir gençlik aşısının? Onu anlatayım isterseniz bir de size. Genel olarak deri altındaki kolajeni aktive ederek yenilenmesini sağlıyor. Kolajen ve elastin yenilenince de deri elastisitesi artıyor. Cilt daha parlak, ince kırışıklıklarından arınmış ve renk tonu eşitlenmiş oluyor.
Peki hocam yan etkisi var mıdır gençlik aşısının?
Yan etkisi olduğunu hiç bilmiyorum ama şöyle söyleyebiliriz. Belki uygulama sırasında enjektörle yaptığımız için bir damara rastlarsak enjeksiyon sırasında kanar ve morarma olabilir. Bir de 4-5 saat böyle insan yüzünde, derisinde papül şeklinde kızarıklıklar bırakıyor. Ama bunlar tamamen geçici durumlar.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Farklı konularda yine size ulaşmak isteyen, sorusu olanlar için.
Evet, evet. Beni Instagram hesabımdan ya da YouTube kanalımdan takip edebilirler, sorularını sorabilirler. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.